Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus'tan Can yirmi dört saat boyunca Melis'e kışkırtma yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar bunu birisi yorumlara yazmıştı. Ben bu ve ben bu fikri çok mantıklı buldum. O yüzden bugün de Can Melis'e yirmi dört saat boyunca kışkırtma yapıyor çekeceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve size daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Teşekkür iyi seyirler.
Anneciğim ben biraz odamda oyuncaklarımla oynayacağım.
Tamam abla, beni de yanına alır mısın?
Efendim. Alırım. Gel. Gel oynayalım mı kardeşim?
Evet.
Hadi. Oynayalım. Bak ben şu bebeği alayım.
<laughs> Ben şu, bu bebeği alacağım.
Tamam hadi oynayalım. Anne ben de yukarıdayım. E tamam madem. Ay ben de mutfakta bir şeyler yapayım ya. Ne yapabilirim ki? Ay var ya dolapta da o kadar şey vardı. Hmm. Bilemedim. <laughs> Ay çocuklara desem de marketten e, şu keklerden falan alsalar bana ya. Canım çekti onlardan ama söylesem mi? Söyleyeyim. Çocuklar!
Efendim anne.
Efendim anne, efendim anne.
Bana gidin şu keklerden alın ya.
Hani çocuklar marketlerdeki o kekler var ya böyle üstündeki.
Evet anneciğim.
Bana onlardan alır mısınız?
Alırız anne ama anne benim üstümü değiştirmem lazım. Ablamlar istiyor.
Kızım sen gitme onlarla.
Anne gitmek istiyorum.
Tamam gel ben seni giydireyim. Çocuklar siz hazırsınız zaten, ben kardeşinizi giydiriyorum.
Evet. Tamam.
Gel kızım. Hazırlıyorum seni.
Anne doğmuyorum seni.
Ne?
Doğmuyorum.
Hazırlanıyor, hazırlıyorum ya seni.
Bu ne geçti?
Tamam hadi gidelim.
Anne bu tulumu kaç günlerdir alıyorduk ya.
Ne?
Bu tulumu kaç günlerdir arıyorduk. Bir baktık Azralarda bulduk.
Evet. Hayır deden nerede?
Dedem nerede?
Neyse hadi çocuklar gidin siz. Tamam anne. Hadi dikkat edin kardeşinize, tamam mı?
Tamam. Çok dikkat edin tamam mı? Araba falan gelir çünkü.
Tamam anneciğim biz gidiyoruz. Kızım bebeğini bırak sen. Ne doğru unutuyordum. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim.
Arabayla gidelim mi?
Yok canım. <laughs> Ben bugün Melis'e kışkırtma yapacaktım. Şey yapayım. E, diyeyim ki Melis'i şuradan ittireyim caddeye doğru. Hadi gel gidelim. Hadi dur araba gel. Bekle dikkat et.
Ne yapıyorsun Can?
Ne yapıyorsun? Aa, dizim.
Can ne yapıyorsun? Niye bizi caddeye ittiriyorsun?
Aa,
O sırada araba geçseydi oradan, kardeşimin de dizi acıdı. Araba geçseydi bize vuracaktı. <laughs> Çok komik oldu. Ah Can ah.
seni anneme söyleyeceğim.
Aman ufak bir şaka yaptık. Bunun ufak şakası mı olur kardeşim? Ay market de o taraftaydı. Kafayı da yedirttin bize. Bizi caddeye ittiriyorsun. Anneme söyleyeceğim seni.
<laughs>
Sana bu yaptığından dolayı çok kızacak. Evet abi. Geldik. İnsan utanır biraz ya. Aman üf. Araba çarpsın çarpsın. Ne kadar da sen şeysin. Of. Gel kardeşim alalım.
Kardeşler öyle denmez bir kere. Biz daha ikiziz senle.
Hepimizi.
Efe ile Azra da ikiz. Ve ona da gıcık diyemezsin. Evet.
Onlar ne alaka şimdi? Ay bir tane de cips alalım mı?
Evet evet al. Güzel olur.
Tamam. Evet markete giderken e, bir kışkırtma. Şimdi eve giderken bir kışkırtma daha yapayım. Ne dedin Can? Bir şey demedim. Tamam peki ödeyelim. Annem başka bir şey lazım demedi değil mi?
Evet. Aa, ekmek de lazımdı. Ekmek bitmişti.
Bitmiş miydi? Hadi alalım o zaman.
Evet.
Şuradan aldık. Tamam. Hadi. Ablacığım biz şöyle bunları aldık. Şöyle koyacağız biz.
Can ne yaptın? Geğirdin resmen.
<laughs> Ya ne diyorsun? Utandım bak. Ne utanmazsın utanmaz. Ablacığım biz şunları bir ödeyelim.
Canım bu kadar şey poşete sığmaz ki.
O zaman iki poşet alırız abla. Çocuklar. Aa, aa biz para şey, almayı unuttuk. Çocuklar ben size bunları bedava veriyorum.
Çocuklar. Evet evet. Güzel oldu.
Yani siz küçük çocuksunuz. Ya abla öyle şey olur mu hiç? Yok yok çocuklar hiç öyle şey olur mu? Yani yanınızda paranız yoksa şu an daha sonra ödersiniz annenize söyleyeyim. Tamam teşekkür ederiz ablacığım. Anlayışın için. Rica ederim çocuklar, ne demek. Ben teşekkür ederim. Hadi gidelim. Kolay gelsin abla. Teşekkür ederiz çocuklar. Ay ablaya da öyle oldu ama. Neyse ya annem verir ona. Heh, doğru söylüyorsun.
Abla.
Efendim kardeşim.
Benim hala dizim acıyor.
Bak bak bak.
<laughs>
Ah canım. Şimdi şunları bir tane daha diyeyim. <gasps> Can ne yapıyorsun? Düşüyorduk. Kardeşim düştü bile. Yolda yolda yolda. Şimdi araba gelir şuradan. Çabuk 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 eve gidelim. Can bugün ne oluyor sana? Çabuk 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 tıklayalım.
Anne, anne.
Tık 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 tık. Çocuklar geldi. <gasps> Anne!
Anne,
Can bize neler yaptığını bilsen.
anne, anne.
Ne oldu kızım?
İttirdi beni abi, sonra da yere düştüm, kolumda bacağım yaya oldu.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Anne biliyor musun markete giderken şey yaptı. Bak biz e, markete gidiyorduk, bizi yaya yolundan ittirdi. Al Allah'tan araba gelmiyordu, kardeşim düştü. Şimdi eve gelirken bir daha yo- caddenin ortasında ittirdi. Hii, oğlum sen ne yapıyorsun ya, araba gelseydi, ver bakayım şunu. Oğlum geç şuraya, seninle konuşacağız.
Anne çok acıyor.
Kızım dur, sana yara bandı yapıştır, yapıştırayım. Ha, çocuklar ekmek de almış.
Anne gıcık o gıcık, sen ona inanma. Gıcık o. <laughs> Ekmek aldık. Ekmeğin yok mu?
Kızım tamam, sen beni mi düşünüyorsun aynı? Tamam dur dur, ben o abine soracağım şimdi.
Birazdan yeni kışkırtma var.
Çocuklar geliyorum şimdi. Gel oğlum, seninle çok konuşacağız.
<laughs> Çok acıdı.
Gel gel bakayım, krem mi vardı?
<laughs>
Kremimiz neredeydi bizim ya? Ay kremimiz de mi bitti? Neyse dur, şuradan yara bandı takalım. Kanıyor zaten. Hı. Tamam kızım, yara bandını taktık, geçti değil mi?
Evet ama birazcık acıyor.
Ah ah ah, şu abine soracağım ben. Ne oluyor oğlum sana? Sen ne yaptın kardeşine?
Anne canım sıkılıyor. Ona da kışkırtma yapmak istedim.
Ya oğlum böyle kışkırtma mı olur?
Olurmuş.
Çabuk yatağına çık. Tamam be.
Abla abla ben de seninle oyun oynayacağım.
Kızım ha, kardeşin oynuyor. Tamam.
Abla dizim çok acıyor.
Canım kardeşim. Hadi oynamaya devam.
Gıcık gıcık, siz ona inanmayın.
Tamam hadi oynayalım. Ben şunları bir kışkırtma daha yapayım. Şimdi topla kafasına vurayım. Hem de me- birisini Melis'in, birisini de Selin'in kafasına atacağım. Şimdi gizli gizli girebilir miyim? Yok, giremem. Şunlarla bir oyun oynayacağımı söyleyeyim, sonra vurayım. Kızlar.
Ne var? E, ben e, sizden çok özür dilemek istiyorum. E, ve de sizinle oyun oynamak istiyorum biraz bu toplarla. Hayır. Evet, hayır. Lütfen kızlar.
İyi tamam peki oyna hadi gel ama
Tamam, hadi oynayalım. Hı.
hop. Hop.
<laughs>
Kafam.
Ne oluyor çocuklar?
Anne. Anne kafam gitti gitti.
Hala ne oluyor?
Aa, aa,
Topla mı vurdun çocukların kafasına?
aa, çok acıyor anne, çok acıyor. Aa,
Çocukların bacağı yine kanıyor. Gelin çocuklar, kızım bırak şu bebeğini. Gelin ben size hemen bir yara bandı yapacağım. Oğlum yeter bugün bak. Vallahi babanı arayacağım gel.
anne.
Gelin tamam tamam.
Ay çok acıyor.
Şu yara bandından yapıştırayım kızım.
Anne bak işte bu krem işte ondan geçer hemen.
Yok kızım ya, halüsinasyon mu görüyorsun? Tamam, yara bandınızı yapıştırdım.
Aa.
Oğlum geç bakayım aşağıya. Bırak şu toplarını. Bırak aşağıya gel. Allah Allah ya. Eyvah, akşam babam beni şikayet edecekler. Ben yandım yandım. Hah, beni çağırıyorlar, kendileri benden sonra geliyor. Geldik oğlum. Oğlum sen ne yapıyorsun böyle? Babanı arayıp seni, arayıp seni şikayet edeyim mi babana?
Tamam anne tamam. Vallahi hiçbir şey yapmayacağım daha. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim.
Oğlum bunun özrü olmaz ya. Kardeşlerini yollara itmişsin. Topla kafalarına vurmuşsun. Sen ne yapıyorsun bugün?
Ay, tamam anne çok özür dilerim.
Bir de öpüyorsun ya. Gel lan buraya. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen kafayı mı yedin? Bak bir kışkırtma daha yap. Babanı nasıl arıyorum?
Tamam anne tamam. Vallahi bir kışkırtma daha yapmayacağım. Ben odama çıkıyorum oynuyorum.
Söz mü?
Söz söz vallahi.
Tamam geç. Uf, ben kışkırtma yapacağım. Devam edeceğim kışkırtmalarıma. Pes etmeyeceğim. Devam edeceğim onların inadına. Ay dur şu anneme söyleyeyim de bir şömineye yaksın üşüdüm falan diyeyim. Sonra da e, annem mutfaktayken çocuk kızların elini yakarım ben bir şekilde. Şömineye değdiririm. Ellerini acıtırım onların. Anne. Bir şey diyeceğim. Ben çok ciddi üşüyorum. E, şömineye yaksak olur mu?
Yakayım oğlum.
Ay çocuklar ben şimdi mutfakta biraz şey yapacağım. İşlerim var. Uslu durun tamam mı?
Tamam.
Heh, işlerimi halledeyim hemen. Kızlar bakın şömine çok güzel yanıyor, göstereyim. Bak yine bir kışkırtma daha çıkmasın bunun altına. Yok yok. Tamam.
Gel şöyle.
Bakın şöyle bir bakın.
Ne oluyor çocuklar yine, ne oluyor, ne oluyor?
Ah anne.
Ben bir şey yapmadım.
Ah anne. Anne. Ah anne.
Ne oluyor, ne oluyor çocuklar?
Anne elimi yaktı benim de.
Kim yaptı?
Can yaptı işte. Can can can.
Şömineye mi değdirdi?
Evet anne çok acıyor.
Oğlum gelin size hemen ben bir yara bandı. Ay yara bandı olmaz. Bakayım bir kremimiz var mı? Ay inanmıyorum, ne oluyor? Durun şimdi ben babasını nasıl arayacağım?
Ay.
Ha, dur şuradan.
Anne çok acıyor. Ay.
Ay şunları silelim. Bu ne ya?
Çok acıyor.
Tamam tamam tamam. Geçti geçti geçti. Tamam. Sürüyorum kremi. Tamam. Şimdi gelin Can'la konuşacağız. Hadi bakalım. Ne olacak acaba? Cancım geç bakayım şuraya. Neredesin? Buradayım anne. Geç şuraya. Babanı arıyorum hemen. Kızım kardeşini tutar mısın?
Tamam anne, kardeşim iyi misin?
Hemen arıyorum. Anne araba, yemin ederim daha yapmayacağım.
Anne kesinlikle daha yapmayacağım. Tamam anneciğim, güzel anneciğim.
Arıyorum şimdi oğlum.
Tamam anne, vallahi güzel annem. Tamam vallahi daha yapmayacağım, söz.
Ben sana inanmıyorum.
Söz anne, daha yapmayacağım, söz söz.
Ben sana inanmıyorum, arıyorum.
Anne çok acı.
Alo canım, bu Can var ya durmadan Selin'le Melis'e kışkırtma yapıp duruyor. Ne oldu biliyor musun? Ne oldu canım? Şimdi ben benim o marketteki keklerden canım çekti. Gidin alın dedim. Üçü birden gitti almaya. Sonra hani markete geçerken yaya yolu var ya, hani oradan cadde geçiş.
Evet.
Sen Can gitmiş, Melis'le Selin'i itmiş. Yolun üstüne atmış. Allah bilir araba geçseydi çarpacaktı. Sonra eve gelirken yine itmiş.
Canım,
Çocuklar bacakları kanıyordu geldiklerinde. Krem, yara bandı falan taktım.
canım, canım.
Sonra şimdi de e, demin de kafalı, kafalarına topla vurdu. Sert sert. Ondan sonra şimdi şöminede ellerini yaktı. Akşama bu durumu çok ciddi bir şekilde anlatacaksın Can'a.
Tamam, ben şimdi zaten işten çıktım canım. Ben şimdi onu halledeceğim.
Tamam canım, görüşürüz, bekliyoruz seni. Hadi bay bay. Canım hangi ara geldin?
Gördük.
He tamam. Oğlum sen ne yapıyorsun? Hiç babacığım. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Baba, baba.
Çocuklar sizin bu haliniz ne?
<laughs> Baba.
Çocuklar her yeriniz kıpkırmızı olmuş.
Baba.
Çocuklar ben şimdi geliyorum, tamam mı? Oğlum sana seninle bu konuyu çok ciddi konuşacağız. Canım ben şimdi hemen kıyafetlerimi değiştirip geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Ne yapmış çocuğun şey, çocukların batırmış batırmış. Ben böylesini de daha görmedim ya.
Aa, aa, anne çok acıyor.
Biz ne kadar yaramaz çocuk yetiştirdik böyle.
<laughs> Aa,
Oğlum sen ne yapıyorsun?
aa, bir şey yapmıyorum babacığım.
Ben de sana oyuncak araba almıştım yeni. Onu iptal edeyim en iyisi. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bu çocukların hali ne böyle? Sen çocukları caddeye ittirmişsin. Bunlara araba çarpsa ne olacaktı? Cezasını sen mi çekecektin? Çabuk odana geçiyorsun. Bir daha bu kışkırtmaları görürsem, bir daha bu kışkırtmaları görürsem seni var ya mahvedeceğim. Geç odana, cezalısın, yatıp uyuyorsun. Geç, geç ben seni geçireceğim. Geç.
Ay.
Geç yat şuraya.
Oh.
Geceye kadar burada yatacaksın. Geç. Sen yemek falan hiçbir şey yok.
Su.
Hiçbir şey. Burada yatıp uyuyacaksın.
Ah, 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 ah.
Tamam canım. Bitirdim ben işi.
Baba yapma.
Tamam tamam. Ay. Canım ya baksana çocuklar ne halde. Aynen bu ne hal ya?
Ay, baba elim yaktı bir de de ya.
Küçücük sizden ne istemiş ya? Hele Selin'den baksana, küçücük çocuğundan ya benim.
Ya of baba ya. Sıcak artık bir şey söyle bir şey.
Tamam tamam. Dört saat sonra. Ah, anne benim çok uykum geldi.
Abla, bugün senle yatabilir miyim?
Yatabilirsin. Anneciğim biz uyuyoruz. Tamam çocuklar, iyi geceler.
Tamam. Kızım, kardeşinin de pijamasını giydir, tamam mı?
Efendim. Tamam. Gel kardeşim, ilk senin pijamalarını giyeyim. Heh, pis çocuk.
Aa, o pis çocuk abla.
Dur ışığı açalım.
O zıkkımın kökü çocuk.
Evet. Tamam şimdi hemen pijamanı giydiriyorum.
Abla.
Efendim.
İyi bir şey yok.
Şimdilik. Ne gıcık bir kardeşim var benim böyle ya, ikizim.
Evet, o ne çocuk. Ta üç kardeş.
Tamam ışığı da kapatalım, hadi uyuyalım.
Evet, doğru.
Canım ben pijamalarımı giyip geliyorum.
Canım artık biz de uyuyalım mı?
Yok canım yok. Ay bugün nasıl bir gündü ya? Ben gerçekten anlamadım. Hala da çözemiyorum. Şu ışık da açık kalmış. Geldim canım. Tamam. Kalkayım. Ben sabahtan beri uyumuyorum. Sadece uyuma numarası yapıyorum. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Melis'le Selin'e ben bir güzel vurup kaçayım, vurup kaçayım, vurup kaçayım. Bakalım ne olacak. Bari burada kışkırtmamı sonlandırayım, tam olsun.
Kaçayım hemen uyuyayım. Beş dakika sonra yine kalktım. Şimdi bir daha vurup kaçayım. Sert sert vurayım. Uyu. Anne!
Anne!
Ne oluyor ya? Gel canım bakalım ne oldu çocuklar?
Anne! Anne!
Ne oluyor?
Sanki birisi az önce bize vurdu.
Nasıl ya? Kim vurdu ki size? Anne, ben gördüm kimin vurduğunu.
Bilmiyorum.
Can gelip bize vurdu. Ne? E Can uyuyor. Anneciğim bize vurdu işte. Dur ben şu Can'ı çağırıyorum. Can, Can uyan, uyuma numarası yapma. Ne var anne, uyuyordum. Bu kızlara sen niye vuruyorsun? Oğlum sen akıllanmayacak mısın? Akıllanmıyorum.
Oh, anne.
Bir kere ben vurmadım. Yalan atıyorlar. Ne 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 bü.
Hayır, ben o vurdu gördüm.
Tamam çocuklar. Oğlum sana çok kötü ceza veriyorum. Bugün bahçede yatıyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Gel oğlum. Bahçeye geç. Bahçeye geç. Be- geç bahçeye. Bugün bahçede yatacaksın. Işığı açıyorum, korkma. <gasps> Baba ben nasıl yatayım? Bu yaptıklarının cezasını çekeceksin. Ne yapacaksın biliyor musun? Şurada işte pamuğun yuvasında yatacaksın. Pamuk bizimle sıcacık evimizde yatacak. Sen de burada yatacak. Hayır baba sen kafayı mı yedin? Ben burada imkansız yatamam. Yatarsın oğlum. O zaman şeylerin kardeşlerine özür dileyeceksin. Çok özür dileyeceksin. Söz vereceksin onlara bir daha size kışkırtma yapmayacağım diye. Ya da burada yatacak. Tamam baba özür dileyeceğim. Bak. Ay ben sana güvenmiyorum oğlum. Burada yatacaksın. Baba tamam söz veriyorum bir daha yapmayacağım. Yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim. Yeter ki bahçede yapmayayım da. İyi tamam geç. Hemen kardeşlerinden özür diliyorsun.
Oh, anne çok acıyor.
Çocuklar şimdi Can sizden özür dileyecek.
Oh, anne çok acıyor.
Özür dilerim kardeşlerim. Ben sadece sizinle eğlenmek istemiştim. Hiçbir kötü niyetim yoktu. Çok özür dilerim.
Özür dileme benden.
Tamam çocuklar, kardeşinizin özrünü kabul edin.
Oh.
Bu konuyu da burada bitirelim, tamam mı?
Oy.
Tamam tamam, bu konuyu burada bitiriyoruz artık. Cancım senin de bir daha kışkırtma yaparken görürsem gerçekten bahçede yatıracağım. Tamam çocuklar, hadi bakalım herkes sakince artık yerlerine yatsın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.